Yatırım Finansman. Yatırım Finansman.
Hocam merhaba. Yatırımcının Finans Rehberi serimizin altıncı videosuna hoş geldiniz. Bu hafta bedelsiz sermaye artırımı konusunu işleyeceğiz. Ee, ilk sorumuza başlayalım. Bedelsiz sermaye artırımı nedir?
Herkese selamlar, merhaba. Yatırım Finansman YouTube kanalından bu hafta Çağlar'ın da söylediği gibi bedelsiz sermaye arttırımı anlatacağız. Türkiye'de çok sevilen bedelsiz sermaye arttırımı niye seviliyor? Gerçekten sevilmeyi hak ediyor mu? <laughs> Onlardan bahsedeceğiz. Herkesin bildiği üzere şirketler ilk kurulduğu zaman şirketin öz kaynağı, öz sermayesi neye eşit oluyor? Ortakların koyduğu paraya, yani ödenmiş sermaye eşit oluyor. Yıllar ilerledikçe şirket faaliyetlerini sürdürüyor, değil mi? Kar yaratıyorsa ve bu karın bir kısmını şirket içinde tutuyorsa ne oluyor şirketin? İşte kendi iç kaynağı, öz kaynağı öyle ilerleyen yıllarda artmış oluyor. Mesela şöyle anlatalım basitçe. Çağlar, senle biz bir şirket kuralım. Diyelim ki şirketimizin toplam hisse senedi sayısı yüz bin adet olsun. Bir hissenin nominal değeri de, itibari değeri, üzerinde yazan değeri bir T L olmuş olsun. Sen bu hisselerin yüzde altmışına sahip ol. Yani yüz bin hissenin yüzde altmışına sahip olacaksın. Nominal değerde bir T L, bir hissenin nominal değeri. altmış bin hisseyi alacaksın. Karşılığında ne kadar para koyuyorsun şirkete?
altmış bin T L.
altmış bin T L, öyle değil mi? Ben yüzde kırkına sahip olacağım. kırk bin hisse senedi alacağım. Şirkete ne kadar para koyacağım? kırk bin T L. Şimdi bakın ne oldu, bizim şirketimizi ilk kurduk, değil mi? Sermayemiz neye eşit olmuş oldu? yüz bin T L'ye. Nasıl oldu sermayemiz? Yani bir hissenin nominal değeri çarpı toplam hisse sayısı. E toplam hisse sayımız yüz bin. Bir hissenin nominal değeri bir T L. Sermayemiz de ne oldu? yüz bin T L oldu. E Çağlar altmış bin tane hisseye sahip. Bunun karşılığında altmış bin T L şirkete koydu. Ben kırk bin tane hisseye sahibim. Bunun karşılığında kırk bin T L şirkete koydum. Şirket ilk kuruldu. Bizim öz kaynağımız neye eşit? Ödenmiş sermaye eşit. İşte sermaye eşit. Aynı zamanda bu sermaye neyi gösteriyordu Türkiye'de? Borsa İstanbul'da nominal değerler bir T L kabul edildiği için sermaye toplam hisse senedi sayısını gösteriyordu. E şimdi ilerleyen yıllarda tabii ki şirket varlıklarını fonlarken e, borç da kullanıyor. Ondan sonra hem borç kullanıyor hem öz sermaye kullanıyor. Ama ilerleyen yıllarda E, ne oldu? Şirket faaliyetlerini sürdürüyor. Kar yarattı diyelim bizim şirketimiz. E, bu karın bir kısmını da tabii ne yapıyoruz? Şirket içinde tutuyoruz. Neden? Gelecekteki yatırımları, projeleri finanse etmek için. O zaman ne oluyor? Şirketin öz kaynağı otomatikman artmış oluyor değil mi? İlk kurulduğu zaman öz kaynak sadece ödenmiş sermayesine eşitti. Şimdi geçmiş yıldan gelen karlar da var öz kaynağın altında. Dolayısıyla öz kaynağı artmış oluyor. İşte bedelsiz sermaye artırımında bir işletmenin kendi iç kaynaklarını kullanarak öz sermaye altındaki bazı kalemlerin ödenmiş sermayeye eklenmesi. Dolayısıyla ödenmiş sermaye eklenmesiyle ne oluyor? Şirketin ödenmiş sermayesi arttırılıyor. Aynı zamanda toplam hisse senedi sayısı da arttırılmış oluyor bedelsiz sermayeye de. Şöyle söyleyebiliriz bedelsiz sermaye için. Öz sermaye altındaki kalemlerin çok temelde yer değiştirmesi. Fiktif bir işlem. Şirkete herhangi bir para fon girişi var mı? Nakit girişi yok. Sadece ne yapıyorsunuz? Öz kaynağın altındaki bazı kalemleri neye ekliyorsunuz? Ödenmiş sermayeye ekliyorsunuz. Dolayısıyla şirketin ödenmiş sermayesi artıyor, artmış oluyor ve aynı zamanda tabii ki toplam hisse senedi sayısı da artmış oluyor.
Örnek üzerinde açıklayabilir miyiz hocam? Bedelsiz sermaye artımı olduktan sonra şirketin piyasa değeri, defter değeri nasıl etkilenir? Yeni fiyat ne olur?
Tabii açıklayalım bir örnek üzerinden, bir slide üstünden. Bu çok önemli. Bakın şirket bedelsiz sermaye arttırımı yaptığı zaman şirketin bilançosunda nasıl bir değişiklik oluyor? Defter değeri nasıl etkileniyor? Öz sermaye değeri, ondan sonra piyasa değeri nasıl etkileniyor ve yatırımcılar fiyatın ne olacağını merak ediyor. Yeni fiyat, sermaye, bedelsiz sermaye arttırımından sonra yeni fiyat nasıl bulunuyor? Hemen onu kısaca anlatayım. Bu örnek üzerinden anlatalım. Mesela bir şirketimiz olsun. Öz sermayesi üç yüz bin T L. Sermayesi işte ilk kurulduğu zaman ödenmiş sermayesi, demin bizim şirketimiz olsun Çağlar, bu yüz bin T L'ydi. yüz bin T L. Geçmiş yıllardan da karları iki yüz bin T L olmuş olsun. İşte bu da dağıtılmayan kar değil mi? Dağıtılmayan karlar geçmiş yıl kar zararlarının altında gösteriliyor. Yani ne oldu bakın, yüz bin sermayem var, ödenmiş geçmiş yıl karları da iki yüz bin, dağıtılmayan kar yüz artı iki yüz, öz sermayesi üç yüz bin T L. Şimdi şirket yüzde yüz bedelsiz sermaye arttırım kararı aldı diyelim, tamam mı? Bu bedelsiz sermaye arttırım kararını da şöyle aldı. Dedi ki biz geçmiş yıl karlarının yüz bin T L'sini, bakın bu iki yüz bin T L'ydi, yüz bin T L'sini gidip sermayeye ekleyeceğiz. Yani geçmiş yıl karlarından yüz bin T L sermayeye eklenecek. Hisse fiyatı da altı T L olsun. Son kapanış fiyatı üzerinden yapılıyor bu. Eskiden ağırlıklı ortalama fiyat üzerinden yapılıyordu. Şimdi son kapanış fiyatı üzerinden yapıyor. Hisse fiyatı da altı T L olsun. E şimdi bakalım önce tamam öz sermayemiz üç yüz bin. Bir şirketin piyasa değeri ne? Bedelsiz sermaye arttırımı öncesi piyasa değeri ne? Onu hesaplayalım. Market cap dediğimiz bir hissenin fiyatı altı T L. Ne kadar hisse senedi var?
İşte sermayesi, toplam hisse senedi sayısı yüz bin adet, altı çarpı yüz bin, altı yüz bin T L piyasa değeri olmuş oluyor Çağlar. Şimdi bedelsiz sermaye arttırımını yaptırıyorum. Ne yaptırıyorum? yüzde yüz bedelsiz sermaye arttırımı. Yani geçmiş yıl karlarından iki yüz bindi. Bunun yüz binini sermayeye ekliyorum. Bakın bedelsiz sermaye arttırımı yapıldıktan sonra sermayesi önceden yüz bindi. yüz bin daha ekledim. yüzde yüz bedelsiz sermaye arttırımı iki yüz bin T L oldu sermayesi. Sermayesi iki yüz bin T L olunca da toplam hisse senedi sayısı şirketin yüz bindi Çağlar. Ne oldu? iki yüz bin adet oldu. Senin mesela diyelim bu şirkette bir hissen vardı. Bedelsiz sermaye arttırımı sonrası kaç hissen olacak? yüzde yüz bedelsiz sermaye arttırımı sonrası Evet, iki hissen olacak toplam.
İki kat hocam.
Bir hissen var. yüzde yüz bedelsizden bir tane daha gelecek. İki hissen olmuş olacak. Dolayısıyla hem şirketin ödenmiş sermayesi artmış oldu hem de toplam hisse senedi sayısı artmış oldu. E geçmiş yıl kar zararlarından iki yüz bindi, yüz binle ekledim. Bu da yüz bin kaldı. E şimdi bakın yine topluyorum. Sermayesi iki yüz bin, yüz bindi iki yüz bin oldu. Geçmiş yıl karları da iki yüzden yüze düştü. iki yüz artı yüz, yine bakın öz sermayesi üç yüz bin T L. Önceden de üç yüz bin T L'ydi, şimdi de üç yüz bin T L. Dolayısıyla bedelsiz sermaye arttırımı olduktan sonra şirketin defter değeri, öz sermaye değeri ne oluyor? Değişmiyor. Söyledik zaten. Ne dedik? Öz sermaye altındaki kalemler yer değiştiriyor. Bu iki yüz bin T L geçmiş yıl karını gidip ben yüz binini sermayeye ekledim. Tamam. Öz sermaye değeri yani defter değeri şirketin değişmemiş oluyor. Bakın yeni fiyat nasıl bulunur? Değil mi? Sermaye arttırımı olduktan sonra. Şimdi bunlarla ilgili bakın Borsa İstanbul'da veya işte çoğu yerde hep formüller falan filan var. Bakın hiç formül mormül kullanmaya gerek yok. Bunları herkese anlatacağım. Yatırımcılar kendi hesaplayabilecekler yeni fiyatı. Bakın buradaki mantık çok basittir. Hiç formüle falan filan gerek yok zaten finansta. Mantığını bildiğiniz sürece bütün her şeyi hesaplayabilirsiniz. Nedir? Yani normal koşullar altında nedir? Sizin sermaye arttırımı öncesi portföy değerinizle sermaye arttırımı sonrası portföy değerinizde bir değişiklik olur mu? Olmaz. Dolayısıyla ne yapacağım? Sermaye arttırımı öncesi portföy değerinle sermaye arttırımı sonrası portföy değerin birbirine ne olacak? Eşit olacak. Diyelim ki Çağlar senin bir lot hissen var. Sermaye arttırımı öncesi fiyat neydi? altı T L değil mi? Portföy değeri ne olur? Bir lot alın, on lot alın, yüz lot alın fark etmez. Aynı şey. Bir lottu diyelim var. E, hisse fiyatı kaç? altı T L. Senin sermaye arttırma öncesi portföy değerin ne? Bir lotun varsa altı T L. on lotun varsa altmış T L fark etmez. altı T L değil mi? Bir lot üzerinden aldık. Şimdi senin bir lotun var değil mi?
Bir lotta yüzde yüz bedelsiz sermaye artırımından geliyor. Demin söylediğin kaç lotun olacak senin? iki lot. E işte o zaman iki lot çarpı yeni fiyat. Sermaye arttırımı sonrası yeni fiyatın ne olacak? E ne olmuş oluyor burada yeni fiyat? Direkt otomatikman kaça düşmüş oldu? üç T L'ye düşmüş oldu. Bu kadar basit. Yani dolayısıyla sermaye artırımı öncesi portföy değeriyle sermaye artırımı sonrası portföy değerini birbirine eşitleyin. Ona göre yeni fiyatı bulun. Hiç formül formül kullanmaya gerek yok. E peki şimdi ne oldu? Piyasa değeri ne oldu ona bakalım Çağlar. Yeni fiyat sermaye arttırım sonrası üç T L oldu. Toplam hisse senedi sayısı şirketin yüz binde iki yüz bin oldu. O zaman piyasa değeri neydi? Toplam hisse senetlerinin piyasa değeri fiyat üç T L çarpı iki yüz bin. Ne oldu M K P? Piyasa değeri altı yüz bin T L. E önceden neydi? Yine altı yüz bin T L. Şirketin piyasa değerinde bir değişiklik var mı? Yok. Öz sermaye değerinde bir değişiklik var mı? Yok. Dolayısıyla fiktif bir şey bu. Şirkete giren çıkan para var mı? Yok. Öyle değil mi? Hiçbir değişiklik yok aslında baktığınız zaman. Ha ama ne oluyor onu söyleyeyim. Mesela hisse başı defter değeri önceden neydi mesela? Öz sermayesi üç yüz bin, e, toplam hisse senedi sayısı yüz bin. E, önceden üçtü hisse başı defter değeri. Şimdi üç yüz bin yine öz sermayesi değişmiyor ama toplam hisse senedi sayısı arttığı için iki yüz bin oluyor. üç yüz bin bölü e, iki yüz bin ne oluyor hisse başı defter değeri? bir buçuk. üçtü hisse başı defter değeri bir buçuğa düşmüş oldu. Öyle değil mi? Ama şirketin piyasa değerinde, öz sermaye değerinde herhangi bir değişiklik defter değerinde yok. Sadece hisse başı defter değeri ne olmuş oluyor? Düşmüş oluyor. Dolayısıyla bedelsiz sermaye arttırımında çok önemli. Şirketin piyasa değeri değişmedi, defter değeri, öz sermaye değeri değişmedi. Ödenmiş sermayesi ve toplam hisse senedi sayısı ne oldu? Arttı ve hisse fiyatı ne olmuş oldu? Düşmüş oldu. Ha onu söyleyelim. Bu illaki bedelsiz sermaye arttırımı gibi geçmiş yıl kar zararlarından değil, başka kalemler için. Öz sermayenin altında biz basitleştirdik. Başka kalemler de var. Yapılabilir. Nereden yapılabilir bak bu bedelsiz sermaye arttırımı? Emisyon priminden olabilir. İşte demin geçmiş yıl karlarından olabilir. Yedek akçelerden olabilir. E, sermaye enflasyon düzeltme farklarından olabilir. Farklı kalemlerde gidip sermayeye ne olabilir? Eklenebilir. Bir tane daha örnek yapalım. Çok basit bakın. Bunu öğrendiğiniz zaman hiç öyle formüllere, bunlara bunlara gerek yok. Ne demiştim? Yani tabii ki siz yatırımcı olarak şirket herhangi bir sermaye artırımı yapsın. Bedelli, bedelsiz olsun, temettü ödesin fark etmez. Sermaye arttırımı öncesi portföy değerinde sermaye arttırımı sonrası portföy değerin ne olacak? Birbirine eşit olması gerekiyor. Demin işte bir örnek yaptık. Şimdi bir tane daha yapalım. Deminki altı T L'ydi hisse fiyatı. Yine mesela yüzde yüz bedelsiz sermaye arttırımı yaptırmıştık. Şimdi de kapanış fiyatı altı T L olan hisse yüzde yüz yetmiş beş yapsın. Bedelsiz sermaye arttırımı yaptıktan sonra yeni fiyat ne olur? E bakın çok basit. Ne dedik? Sermaye arttırımı öncesi portföy değerin bir lotun olsun Çağlar. Fark etmez, on lot da alabilirim. doksan sekiz lot da alabilirim. Aynı şey fark etmez. Kolaylık olsun diye dedim. Bir lotun olsun.
E, altı T L'den sermaye arttırımı öncesi portföy değerinde bir lot çarpı altı, altı T L. Bu neye eşit olacak? Sermaye arttırımı sonrası portföy değerine eşittir. Bir lotun var. yüzde yüz yetmiş beş bedelsizden ne kadar gelecek bir lotuna? bir nokta yetmiş beş lot gelecek. Öyle değil mi? Dolayısıyla bir lotun var artı bir nokta yetmiş beş lot daha. Toplam ne olacak senin? iki nokta yetmiş beş lotun olacak. Çarpı işte yeni fiyat ne olacak ki sermaye arttırma öncesi portföy değerinde sermaye arttırımı sonrası portföy değerin birbirine eşit olsun. E buradan hesapladığınız zaman yeni fiyat kabaca iki nokta on sekiz T L oluyor. E yüzde yüz yetmiş beş olmasa bu ne olacak? Atıyorum yüzde elli olsa o zaman ne olacak? Bir lotuna karşılık yüzde elli sıfır nokta beş lot gelecek. Toplam bir buçuk lotun olacak. Bu kadar kolay. yüzde iki yüz elli olsa bir lotuna karşılık iki buçuk lot gelecek. Bir lot iki buçuk daha üç buçuk lot olacak. E ona göre yeni fiyat bulunur. Yani yatırımcılar bunu kendileri yapabilirler. Çünkü bu konularda çok kafa karışıklığı oluyor.
Neden şirketler bedelsiz sermaye artırımı yapar hocam?
E şimdi neden yapıyor? İşte fiktif bir olay olduğunu söyledik. Aslında şirketin öz sermayesinde bir değişiklik olmuyor. Piyasa değerinde bir değişiklik olmuyor. Toplam hisse senedi sayısı artıyor. Ondan sonra fiyat düşüyor. Neden yapıyorlar? Yani önce şunu söyleyeyim. Sermaye arttırım kararını kim alıyor onu söyleyelim değil mi? Sermaye arttırım kararını bakın esas sermaye sisteminde genel kurulu alır mevzuata göre, ama kayıtlı sermaye sisteminde kolaylık olsun diye hemen yönetim kurulu sermaye arttırım kararı alabilir. Yani bedelsiz sermaye arttırım nedenleri de ne olarak sıralayabiliriz mesela? Yani ödenmiş sermayesi şirketin enflasyon nedeniyle çok düşük gözüküyor olabilir değil mi? Enflasyon nedeniyle. Dolayısıyla o daha e, bedelsiz sermaye arttırımından sonra daha yüksek gözükecektir. E, bazı kalemlerden yapılan bedelsiz sermaye arttırımının bazı vergisel avantajları oluyor. Şirket bundan faydalanabilir. E bir de ne oluyor tabii? Hisse fiyatı düşüyor. Dolaşımda daha çok hisse senedi oluyor. Hisse senedinin ne oluyor? Likiditesi yükselmiş oluyor. Yani temel nedenler bunlar.
Hocam peki ülkemizde yatırımcılar bedel sermaye artırımını neden seviyorlar? Bununla ilgili olumlu bir algı var piyasada. Bununla ilgili ne dersiniz?
Biraz sizi geçmişe götüreyim. Buna hem bir kısa bir hikaye anlatarak da cevap vereyim. İşte ben Kadıköy Anadolu Lisesi'nde, Maarif Koleji'nde okurken işte lise iki, lise son sınıfta çok meraklıydım hisse senetleri piyasasına. doksanlı yıllar. Ondan sonra tabii abilerimiz var bizim. O zamanlar seans odaları var. Bakın işte tabii eksapi sistemi yok. Ondan sonra internet falan filan yok. Ancak işte biz Kadıköy'de, şimdi bankanın ismini vermeyeyim, bir bankanın abilerim götürüyordu beni. Bir bankanın altında, yani Maarif Koleji'nden abilerimiz, geçmiş mezunlar. Ben de çok meraklı olduğumdan. Bankanın altında seans odasına giriyorsunuz. İşte oradan projeksiyonla fiyatlar yansıtılıyor. Orada bir tane dealer var.
Ondan sonra İ M K B'de o zaman İstanbul Menkul Kıymetler Borsası, brokerlar var. İşte siz emir veriyorsunuz, söylüyorsunuz tabii internet falan filan yok. Önce dealer'a söylüyorsunuz, dealer ondan sonra broker'a ulaşıyor, öyle alım satım yapabiliyorsunuz. E ve yani fiyatları nereden göreceksiniz? Başka görme imkanınız yok. Teletext vardı o zaman, hatırlayanlar bilirler. O da on beş dakika gecikmeli falan gösteriyordu fiyatları. Şimdiki gibi imkanlar yok. Şimdi cep telefonundan hisse senedi alıp satıyorsunuz. Dolayısıyla o seans odalarına giderken abilerimiz bana o zaman demişlerdi ki hiç unutmam. Ben de çok meraklıyım tabii. Ya Hakkı, bu şirketlerin işte bilançolarına bak. Bilançolarında o zamanlar tabii yine yüksek enflasyon ortamı var. Öz sermayenin altında yeniden değerleme fonu var. Bu eğer yeniden değerleme fonu bir şirketin çok yükselmişse, sermayesinin iki üç katı olmuşsa bu şirket yavrulama yapabilir. Ya ne demek yavrulama falan filan? İşte buna yavrulama derler eski borsacılar. Yani işte senin on tane hissen var, yüzde yüz yaptı. Ne oluyor? yirmi tane hissen olmuş oluyor. yüzde yüz bedelsiz sermaye arttırımı yaptı. Dolayısıyla böyle şirketleri kovala. E niye kovalayayım böyle şirketleri? Yani öz sermayenin altında yeniden değerleme fonu çok yüksek ödenmiş sermayesine göre onu sermayeye ekleyebilir. E niye? İşte senin daha çok hisse senedin olacak. Fiyat düşecek. Tamam, fiyat düşüyor anlattık. Ama belli bir süre sonra fiyat yukarı gider diye böyle bir beklenti, psikolojik beklenti vardı. Yalnız o zamanlarda tabii daha işte Türkiye'de borsada kurulalı çok az olmuş falan. E tabii finansal okuryazarlık çok gelişmemiş Türkiye'de. Tam bilinmiyor bedelsiz sermaye arttırımı ne olduğunu, demin anlattım ben fiktif bir şey. Gerçekten o zamanlar Çağlar hisse senedi bedelsiz <laughs> sermaye arttırımı yapıyordu, bölünüyordu. Bölündükten sonra fiyat mesela on liradan beş liraya düştü. Bir bakıyorsun beş altı ay sonra tekrar on liraya gidiyordu falan. Böyle bir beklenti vardı ondan sonra ve oluyordu zaman zaman. Dolayısıyla işte buna yavrulama diyorlardı. Yatırımcılar işte o, o zamandan kalma bir alışkanlık. Dolayısıyla bu bedelsiz sermaye artırımını çok seviyorlar. Ama demin anlattım. Bunun nedir? Fiktif bir şey olduğunu anlattım. Şirketin öz sermaye defter değerinin değişmediğini, piyasa değerinin değişmediğini anlattım. Aslında ne demek bu? iki yüz liran var cebinde Çağlar. E bunu bozdurdun, ikiye böldün. Bir cebine yüz T L koydun, diğer cebine yüz T L koymak gibi bir şey aslında bir şey değişmiyor. Ama işte dediğim gibi yatırımcılar bedelsiz sermaye arttırımını geçmişten kalan bu yavrulama nedeniyle özellikle eski yatırımcılar seviyorlar. Tabii şöyle etkileri de var, onu da söyleyeyim. Birincisi tabii mesela diyelim ki fiyatı çok yüksek bir hisse senedinin bin T L değil mi fiyatı var öyle hisse senetleri. E ne oluyor? E o zaman e, bir sen mesela her ay düzenli alım yapmak istiyorsun. Atıyorum ama yedi yüz lira ayırabileceksin her ay değil mi? Temettü yatırımcılığı yapacaksın veya neyse uzun vadeli yatırım yapacaksın. Ama yedi yüz T L'ye bir lot hisse senedi alamazsın. Bedelsiz sermaye arttırımı yaptığı zaman fiyat iki yüz T L'ye düştüğü zaman dolayısıyla bunu alabilirsin. Öyle değil mi? Dolayısıyla böyle bir avantajı oluyor.
E bir de bazı psikolojik etkisi var tabii. Yatırımcıların daha çok hisse senedine sahip olmanın verdiği psikolojik etki var. <laughs> Aynı zamanda yatırımcılar fiyat düştüğü için ne hissediyor Çağlar? Hissenin ucuzlamış olduğunu hissediyorlar. Öyle algılıyorlar. Halbuki öyle olmadığını gösterdik. Piyasa değeri değişmiyor. Ama böyle psikolojik etkileri var. Böyle algılanıyor. Tabii ki hisse senedinin likiditesi artıyor. Dolayısıyla yani likiditesi arttıktan sonra bir miktar ne olabilir? Yani demin dediğim nedenlerden dolayı da eğer ki fiyatın düşmesiyle yatırımcılar hisse senedinin <laughs> ucuz olduğunu algılıyorlarsa talep artabilir. Dolayısıyla yatırımcılar bedelsiz sermaye arttırımını Türkiye'de çok seviyorlar. Tam aksine haftaya da anlatırız. Bedelliye yakalandık diye bir şey vardır eski borsacıların. Bedelli sermaye arttırımını da hiç sevmezler. Onun da nedenlerini anlatırız ama daha çok bu tabii psikolojik etkiyle. Yoksa demin söylediğim gibi şirketin piyasa değeri, öz sermaye değeri ne oluyor? Değişmemiş oluyor.
Böylelikle önümüzdeki haftanın konusunda söyledik galiba hocam.
Evet, haftaya bedelli sermaye arttırımını anlatırız.
Bedelli, bedelli sermaye artırımı olacak. Son sorumuz, bedelsiz potansiyel olan hisseler ne demektir?
Ha işte bu da tabii şeyden geliyor. Böyle eskiden e, tabii dergiler mergiler oluyordu. Borsa dergileri hep yazarlar da hala var. Şimdi bu sefer sosyal medyada var. Bu bedelsiz potansiyeli olan hisseler böyle sıralarlardı baştan işte birinci sıradan şeye doğru aşağı doğru yatırımcıları bu cezbediyordu. Şimdi onun ne demek olduğunu söyleyelim. Bedelsiz potansiyeli olan hisse aslında bir işletmenin gelecek dönemde bedelsiz sermaye arttırımına gideceğine dair beklenti ve bu bedelsiz sermaye arttırımının büyüklüğü, yani bedelsiz potansiyeli diye adlandırılıyor. E aslında nasıl bu bulunabilir bedelsiz sermaye e, potansiyeli? Öz sermayenin ödenmiş sermayeye oranına bakarsınız, değil mi? Yani öz sermayesi ne kadar çok ödenmiş sermayeye göre. Dolayısıyla öz sermayenin sermaye bölünmesi aynı zamanda biliyorsunuz hisse başı defter değerini de gösteriyor. Özetle öz sermaye altında ne kadar birikmiş kaynak var ve bunların ödenmiş sermayeye eklenme olasılığının yüksek olduğu varsayılıyor burada. Ama şunu söyleyelim, işletme için bedelsiz sermaye artışı yapma zorunluluğu diye bir zorunluluk yok. Yıllarca böyle şirketler var, yatırımcılar biliyorlar değil mi? Yıllarca öz kaynak kalemlerini ödenmiş sermayeye eklemeden faaliyetlerine devam edebilir. Böyle bir zorunluluk yok. Ama e, tabii ki işte dediğim demin psikolojik etkilerden dolayı yatırımcılar bedelsiz sermaye arttırımını çok sevdiği için bedelsiz potansiyelleri olan hisseler diye bir tabir var piyasada. Ne olduğunu söyledik ama son olarak da şunu söyleyeyim. Yani bedelsiz sermaye artırımının demin gösterdim, ispat ettim. Fiktif bir şey. Şirkete nakit para fon girişi olmuyor. Şirketin öz sermaye değeri, defter değeri değişmiyor. Tabii ki hisse başı defter değeri düşüyor. Piyasa değeri değişmiyor.
Hisse senedinin kitlesi artıyor doğru. E, fiyatlar düştüğü için de yatırımcılar açısından psikolojik etkisi var. Onu söylemek isterim. Yoksa aslında çok temelde bedelsiz sermaye artırımı fiktif bir şey.
Hocam çok teşekkürler. altıncı videomuzun da sonuna geldik. Böylelikle izleyicilerimiz videomuzu beğendiyse like tuşundan beğenebilirler. Önümüzdeki haftaların konuları için önerileri varsa yorum olarak yazabilirler. Serinin de devam için kanalımıza abone olabilirler. Size de çok teşekkür ederim. Söylemek istediğiniz son bir şey varsa almak isteriz.
Ben teşekkür ederim. Sen zaten kapanışı yaptın. Önümüzdeki hafta görüşmek üzere. Herkese selamlar.
Yatırım Finansman.